Mustafa Akşan M H P lideri Devlet Bahçeli'nin temiz siyaset hassasiyetine uygun yönetmelik hazırlandı. Tüm teşkilatlar sorumlu olacaktır çıkışına çok doğru bir isabet ve katılıyorum diyen Akşan, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin izinde gitmek onurlandırmaktadır dedi. Akşan ile yaptığımız röportajda şu sözlere yer verdi. Son muhtarlık seçimlerinde yapmış olduğum projeler hem Niğde Konaklı Belediye Başkan Adayları AK Parti adayı Sayın Erdal Altın tarafından kitapçık olarak bastırıldı. Bir meraların ıslah projesi meraları çok yıllık ot tohumları ile buluşturup memleketimizin hayvancılığının yem girdi maliyetini bitirip, yaz kış küçükbaş hayvanlar yemsiz doğal organik besleme ile ülke ekonomisine et süt yoğurt tereyağı ile yem girdisi saman girdisi olmayan bir hayvancılık projesi ve bu arada projeyi çalıp sayfasına koyan arkadaşlar yaptı mı? Yok. Mustafa Akşan, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin izinde gitmek beni onurlandırmaktadır dedi.